Evet.
Ben oruçluyum, nasıl geri geleceğim?
Görünmüyor değil mi? Tamam, sakladık, kamuflaj ettik.
Valla ben oruçlu değilim ablam, ben oruç tutamam. Ben gittim inek vurdum geldim.
Arkadaşlar kaç yaşındaydı bu kız?
On bir.
Bu arkadaşlar on bir yaşında bir kız çocuğumuz var. Annesi
Başkasıyla evlenmiş.
Bırakmış, baba da bırakmış.
bırakmış, baba da bırakmış, başkalarıyla evlenmişler. Ee, bu çocuk ortada kalmış, nenesinin yanına sığınmış, sığınmışlar. Nenesi bakıyor. Anne yani hani öksüz olanlar, yetim olanlar üzülüyor ya, hiç üzülmeyin. Bazen de analı babalı öksüz yetim olmak daha kötü, daha ağır geliyor. Şimdi bu kızımızın e, tepeden tırnağa giydirmemiz lazım. Ayağında ayakkabı bile yok. Bu bayramda geldi, amca dedi, e, ben bayramlık istiyorum dedi, bana bayramlık giydirin dedi. Biz de tamam kızım dedik. E, bu bayramda bunun ayakkabısından e, tişörtüne ne istiyorsa, pantol mu istiyor, elbise mi istiyor, hatta tokasına varana kadar almak istiyoruz arkadaşlar.
Abla.
Buradan duyuru yapıyorum kardeşlerime.